Kripto dünyasının sevgili yatırımcıları, kanalıma sefa geldiniz. Daha önceki videoda bahsettiğim indikatörleri nasıl kullanışlı hale getirebileceğinizle ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Çok güzel tepkiler geldi. Teşekkür ederim tepkileriniz için. Şu an söz verdiğim gibi bu videoyu çekiyorum. Fakat videoya başlamadan önce sizden bir ricam olacak. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve size burada daha önce de söylediğim gibi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Lütfen dinleyin. Sizin cebinizdeki paraya göz diken, size e, sırf referans linkleri, şunlar bunlar, işte şu coin'i alın, bu coin'i alın deyip onların reklamını yapan insanların e, sizin cebinizden parasını, paralarınızı almasını önlemek için ben bu videoları çekiyorum. Ve sırf onlar gibi olmadığımı kanıtlamak için bir karar aldım. Eğer ileride bu kanal büyürse ve bu kanaldan bir gelir elde edersek her ay e, bu kanalın gelirlerini sizin gözleriniz önünde sizin belirlediğiniz bir hayır kurumuna bağışlamaya karar verdim. İnşallah olursa böyle bir rota izlemiş olacağız. Yani şuna inanıyorum arkadaşlar, lütfen ve lütfen reklam yapan, işte şu borsaya kayıt olun, şu coin'e olun, sponsor olan insanların videolarını izlemeyin. Sizleri kesinlikle yanlış yola sevk ederler. Ha beni izleyin diye demiyorum. Başkasını da izleyebilirsiniz ama kriteriniz bu olsun. Yani sırf sizin cebinizdeki paraya göz diken insanların videolarını izlemeyin. Evet, şimdi daha önceki videomda iki tane al sat için kullanılan müthiş indikatörden bahsetmiştim. Ve bu indikatörleri vermiştim. Video uzamasın diye kısa kesmiştim. Şimdi bu videoları daha önceki videoyu izleyenler bilir. Ee, videoların ilki Heikin Ashi Smooth Buy Sell idi. Diğeri de Super Trend e, V bir e, Buy or Sell sinyal idi. Şimdi bunları e, sizler eklediğinizde benim kanalımdaki ekranımda çıktığı gibi çıkmayacak. Yani şu an ben ekleyeyim. Eklediğimde e, Helsinki'yi ekleyeyim. Şunu ekleyeyim. Bunu da çıkarayım. Kaç tane çok süper trend ekledik. Şunları kaldırayım artık. Yani burada sadece al ve sat sinyalleri var gördüğünüz gibi. Sizde böyle çıkmayacak. Peki şimdi sizde nasıl çıkacak hemen göstereyim. Şurada bakın, e, üzerinize geldiğinizde burada ayarlar kısmı var. Şöyle tıkladığınızda burada e, Ayarları sıfırla diyorum. Tamam diyorum. Bakın sizde tam olarak da böyle çıkacak. Yani böyle çıkacak. Bu trend çizgisidir. Bu da trend çizgisidir. İşte o çizgileri kalın ama biz bunu istemiyoruz. Peki nasıl yapacağız? Geleceğiz arkadaşlar. Close line'ı kapatın. Open line'ı kapatın. Buy label ve sell label. Bunlar açık olsun. İşte e, yukarı trendi ve aşağı trendi kaldırın. Ve e, bunu şöyle varsayılan olarak sakla deyin. Tamam. Tamam. Bu kadar. Yani bu ayarı yaptığınız zaman e, sizin için yeterli olacaktır. E, diğer indikatörümüze gelelim. Süper Trend V bir indikatörü. Tıkladık üzerine. Zaten bunlar bende gördüğünüz gibi tamamen kayıtlılar yani. E, favorilerime eklemiştim. Siz de ileride ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın Süper Trend de burada. E, şimdi şöyle bir şey. Öncelikle şöyle yapalım. Varsayılan olarak ayarları sıfırla diyeyim. Tamam diyeyim. Gördüğünüz gibi ayarları sıfırladık. Şimdi ayarları sıfırladık. Sonra sizde böyle çıkacak. Bu bu demektir. Bir kere şöyle bar altı, bar üstü, renk ayarları vesaire vesaire. Şu up arrow, şunu kaldırdığınızda ve şu süper trendi kaldırdığınızda, yani bakın süper trendi kaldırıyorsunuz. Bunu kaldırıyorsunuz. Up arrow ve down arrow, yani bunları kaldırıyorsunuz. Geriye sadece sizin al ve sat sinyallerinizi verecek olanlar kalıyor. Bunlara tıkladığınız zaman güzel bir şekilde çalışıyor. Yani ha bunları şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ince görünüyor. Onların kalınlığını da ayarlayabilirsiniz. Ee, ama şu an için gerek yok. Hani o kısma da stil kısmından geleceksiniz. Onu da söyleyeyim. Ben şu an direkt stil kısmını açtım. Yani siz buraya tıkladığınızda girdiler kısmından değil stil kısmından ayarlayacaksınız. Yani başka hangi indikatörü kullanabilirsiniz? Ee, günlük al sat day trade strateji Erman Ekin. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunları da size göstereyim. Ee, yani zaten tek bir indikatör kesinlikle kullanmayın. Ee, iki tane indikatör kullanın ve indikatörleri nasıl kullanacağınızı da zaten diğer videoda anlatmıştım. Şimdi tıkladık. Bakın yine ayarlar kısmına geliyorum. Bakın girdiler kısmından değil. Bu girdiler kısmı e, bunların işte e, kapanışı, açılışı, yani o tamamen teorik bilgi. O biraz şimdi bu video için üst kaçar, sıkılırsınız. E, şimdi şöyle yapalım. Ben size e, ayarları sıfırla dedim. Tamam dedim. Bakın size böyle gelecek. Böyle bir gelecek. Ama bu abi işimize yarar da yaramaz. Hani biz günlük trade yapacağız. O yüzden şu stil kısmından şunları kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Ben bunları görmek istemiyorum. Şunları görmek istemiyorum. Bana alı ve çizi versin. Yani ben bunları görmek istemiyorum. Şöyle yaptığım zaman kapatacak. Diyecek ki varsayılan olarak sakla. Bu kadar. Yani artık sadece al ve sat sinyallerini vermiş olacak. Bu video bu kadardı. Arkadaşlar kanala lütfen abone olalım. Yani yeni bir kanalım. Burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aslında V I P'de olanlar bilir yani. Çok güzel kazançlar elde ettik. Şu düşüşte bile çok güzel <laughs> kazançlar elde ettik. Çünkü yani eğer indikatörü kullandıysanız yani cuma günü bile çok güzel karlar elde ettik. G T token'ı kaç defa ben <laughs> beşten aldım da altıdan sattım. B N B'yi üç yüz ondan aldım, üç yüz seksenden sattım. Yani bunlar o düşüş trendinde müthiş karlardı. İnşallah sizler de kar edebilmişsinizdir diye düş-, umut ediyorum. Ee, beğenmeyi veya beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çünkü bu, ben bunlara göre kendime bir rota yön çiziyorum. Eliniz kolunuz ağrımasın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.